Herkese merhaba. Ben Ali Samangül. Kanalıma hoş geldiniz. Yılın 2019'un ilk videosunu gördüğünüz gibi Volvo FH16 750'den yapalım dedik. İtalya'dan arkadaşımız geldi, Luca. Welcome Luca. Sağ olsun Melih bu aracı bize Melih ve Sercan Gavaz kardeşimiz. Ondan sonra Kenan abinin de katkılarıyla bu aracı Luca'nın da sayesinde Rize'de çekme fırsatımız buldu. Şimdi Volvo hakkında zaten bundan önce bir çekim yapmıştık. Ama bu 750 şöyle bir yüzeye geçelim dedik. Termokil de çalışıyor şu anda. Gerçi gürültü falan var ama bilmiyorum ne olacak diye. Aracı görüyorsunuz 750. Şimdi ne diyoruz? Senenin ilk videosu Volvo FH 750. Videomuz başlıyor. İyi seyirler diliyorum. Araç şu anda gördüğünüz gibi Volvo FH16 750. Volvo'yu tanıtmıştık. Yani tanıttığımız bir o araç Volvo 500 idi. Bunda arasında sadece şu fark var. 750 beygir. FH16 16 litre motora bir sahip bir araç. 750 beygir. Şimdi aracın içinden yani fazla bir teferruata gerek yok. Çünkü Cemal abiyle biz arabanın Volvo'nun hakkında bilgileri almıştık. Sadece şöyle bir görsel olarak göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşımız Luca da İtalyan olduğu için fazla bir muhabbetimiz olamayacak. Çünkü biz de anlaşamıyoruz. Kendisi İtalyan, İngilizce biliyor keza ama biz de Rusça da biliyor kendisi. Şimdi bakalım aracımızda içinde nasıl bir dizayn var. Hep beraber görelim.
Papa gon' twist that up. Papa gon' pop that up. Papa gon' give that up. You know I got that, got that up. Papa gon' twist that up. Papa gon' pop that up. Papa gon' give that up. You know I got that, got that up. Papa gon' pop that. Papa gon' pop that up.
Aracın içine giriyoruz şimdi. Kapı açıldığı zaman hemen şurada kırmızı lambamız var. Şurada beyaz lambalarımız var. Hemen kapıda bizi FH16 yazısı karşılıyor. Görüyorsunuz. Basamaklarımızdan çıkıyoruz. 3 basamak var. Hemen şurada tutacağımız var. Burada koltuk ayarlarını yapıyoruz aracın. Burada çekicinin yukarı kaldırıp aşağı indirmesini ona yarıyor. 1, 2, 3 kademe falan. Şöyle aracımıza bir çıkalım. Bismillah. Hadi bakalım. İtalyan aygırı Volvo FH16 750 Euro 6 motora sahip bir araç. Sağ olsun arkadaşımız bize geldi, uğradı bize. Şimdi arabanın genel olarak zaten bunları biz Cemal abiyle anlattık. Evet arkadaşlar, kol ayna ayarları, rezistans, onları buradan ayarlayabiliyoruz. Aracı bu şekilde düğmeler işte hemen görüyorsunuz. Bunlar far aydınlatma kısmı. Ekranımızı görüyorsunuz. Navigasyonlarımız işte yine teyip tertibatları, klima ve iklimlendirme ayarları ve basalarımız işte şunlar var. Düğmeler. Burası hemen imdatımız. Evet arkadaşlar, vitesimiz burada. Bunları bir şeyde anlatmıştık biz. Siz söyleyin. Cemal abiyle anlatmıştık biz bunları. Aracın direksiyonu kucağa düşebiliyor. Kaldırabiliyorsunuz onu. İki kademe olarak şey yapıyor. Direksiyonda bulunan düğmeler ise arkadaşlar aracın Bluetooth sistemini falan onları ayarlayabiliyorsunuz. Telefon görüşmeleri falan onları yapabiliyorsunuz. Hemen burada yine aracın kontrol mekanizması, yani işte panoya bağlantı yapabiliyorsunuz. USB girişleri burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi korna sistemimiz burada. Dörtlü sistemimiz burada aracın far kısmı ayarı, kaldırma kısmı ayarı. Aracın duman sensörü araçta vardır, mevcuttur. Şöyle baktığın zaman da zaten görüyorsunuz. Fazla da bir arkadaşın Burada kettle ve kettle girişi, buzdolabı mevcuttur. Şöyle baktığın zaman ya gerçekten geniş bir, rahat bir araç. Sağ olsun arkadaşlar bize aracı içine açtı bize. Yani zaten bu Webasto kısmını zaten onları zaten o kısmını zaten anlatmıştık sizlere. Arabanın işte dediğimiz gibi bu şekilde 500'le arasında bir fark fazla yoktur. Bunları sizlere zaten göstermiştik. Bir tork fark vardır, beygir farkı vardır. Kapının zaten hemen girişi yine aynı şekilde, diğer tarafta da aynı. Volvo'dan içinde 750'nin içinde aktaracaklarımız yani bunlar. Cemal abiyle zaten Volvo'nun içini zaten komple anlatmıştık sizlere. Arabanın içi bu şekilde. Dediğimiz gibi yine burada ışık ayarları falan var. Dijital takografımız var. Takografımız var. Burada hemen teyip falan girişi. Şimdi Cemal abi de bu mesele yok idi. Buraya CD koyup buradan televizyonu izleyebiliyorsun. Duman sensörümüz vardır. Aracın perdeleri, koltukları şöyle ısıtmalı zaten. Bunları biz söylemiştik 500'de. Aynı şekilde bu da araçta aynı. Araçların hakkında bu aktaracağımız bu kadar. Tavan zaten sinek falan, onları zaten burada takip ediyorsunuz. Ve İtalya'da çok yaygın olan ve hatta bizim Türkiye'de yavaş yavaş şeye giren telsiz. Evet arkadaşlar, aracın içinde anlatacaklarım bu kadar. Volvo FH 750'yi sizlere anlatmaya çalıştık. Luka'ya teşekkür ediyoruz bu arada, sağ olsun. Aracımız bu kadar böyle. Evet arkadaşlar, aracın içinden sizlere aktaracaklarım bu kadar. Şimdi aşağı inip şöyle araca baktığımız zaman Alcoa çelik jantları mevcut arabada ve güzel. Yani gerçekten şu anda termometre çalışıyor. Şimdi Allah aşkına şu palet dorsenin güzelliğine bakar mısın? Bu SR2 bir dorseye sahip. Görüyorsunuz şurada hemen kutup açlıkları hemen bu araçlar da burada buraya alınmış. Hava tüpleri işte. Volvo FH16 750'den de bahsediyoruz. Şimdi SR2 dorse benim çok hoşuma giden bir dorse. Onu da söyleyeyim size. Dorseyi de bu arada göstereyim sizlere. Bak şu şey mi herhalde havayı, lastiğin havasını burada tamamlıyor herhalde. Büyük ihtimalle öyle. Muhtemelen öyle yani. Evet aynen. Çünkü 3 tanesinde de var. O şekilde. Yangın tüpü dolabı, lastiklerimiz. Aynı zamanda bu kasa, bu dorse açılıyor, şey yapıyor evet. Burada da hemen zaten görüyorsunuz. Hemen bu arada SR2 dorseden de bahsedelim biraz ha. Labirent. Dorse güzel. Bu Cianto onun neydi onu tam olarak okuyamadım yani. Firmanın ismi. Görüyorsunuz yine aynı şekilde buralar şey. Lastikleri görüyorsunuz arkadaşlar. Arabanın dizayn olarak çok güzel gerçekten.
Vapço plate var, şeyde var onda. SR2 Dorse'de benim çok şunlar hoşuma gidiyor. Aradaki paspaslar benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü yani o hem arabaya bir estetik açı katıyor hem de güzel bir görüntü oluyor. Aradaki çamuru birbirine sıçratmıyor. Yani görüntü olarak da gerçekten çok güzel ve güzel yani. SR2 Dorse'yi ben benimseyen bir kişiyim. Aktif full mazot sistemi bu şeydir. Mazot deposu hemen burada plate'le görüyorsunuz. Yakıt tankı bu komple. Bu taraf komple. Onun için demek ki şeyi oraya almışlar. Arkasını görüyorsunuz işte arkadaşlar. Hava hortumları, fren hortumları, şey bağlantıları orada. Şu anda termokik çalıştığı için bayağı bir gürültü var. Yapacak bir şey yok. Yani termokik, hatta şöyle de göstereyim size termokik'in nasıl şurada bizdekileri gibi bu artık dışarıdan şöyle biraz aktarayım dedim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ön tarafta ızgaralarımız ve hemen şurada soğutma sistemimiz, yani radyatörü soğutma sistemimiz mevcut. Evet, Luka o konuda bize yardımcı oluyor. Hava soğutma sistemi işte kupa körüklerini görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi Volvo dediğim gibi silecek suyumuz hemen şurada. Aracımızın motor görüyorsunuz. Arabaya şey yaptığı zaman kupa nasıl sallanıyor. Kupa körükleri üstüne aşağı bakıyor. Evet arkadaşlar, ilk defa bir Volvo FH 716 çekiyorum. Yok pardon, FH çektim. Ama 4x2 ilk defa çekiyorum. 4x2 iki defa çekiyorum arkadaşlar. 750 İtalyan arkadaşımız İtalya'dan geldi. Kenan abi sağ olsun, teşekkür ederim ona, kendisine gerçekten. Böyle bir aracı bize çektirme fırsatını yakaladı. Bu arada Sercan Gavaz ve Melih Demirel'e de, onlara da selam olsun arkadaşlar. Çünkü onların sayesinde arabaya istihbaratı onlar verdiler bize. Biz de arabayı çekelim dedik. Evet, Volvo FH16 750'den devam ediyoruz. Şöyle kapımızda güzel bir 45 yıl artık anniversary ne anlama geliyor sonra da tam olarak bilmiyorum. Az önce DAF'ı da çektik zaten. Arabamızın genel görünümü bu. Luka bizlere uğradı. Sağ olsun. Kendisine söyledik. O da bize yardımcı oldu. Vallahi şurayı kapatalım. Arabanın görsellerini bozmayalım. Maşallah diyelim bu arada. Çünkü Volvo FH16 750 yollarda nadir bulunan araçlardan bir tanesidir. Ve Euro 6, 2 dakika dedi bana. Euro 6 motor bir araç. Şimdi Türkiye'de 3 tane var bunlardan benim bildiğim. 4x2 olarak 6x4 var, 6x2 var. Onları biliyorum. Ama 4x2 3 tane var bildiğim benim. Bir tanesi Keskin Kartal'da, bir tanesi Tunceli'de olması lazım. Diğeri de Köseoğlu Kırmızı, evet aynen. Orada var. Yani 400-750 çekme şansımız olmadı. 4x2 olarak. 6x4 ağır nakliyede çekmiştik onları. Hatta en son Işıklar'ın 750'sini çekmiştik. Patronun da olaydan haberi var. Kendisi söyleyecek şeyi. Kenan abi söyledi kendisine. Hatta kendisi de olumlu karşıladı sağ olsun. Buraya İtalyan arabaları şöyle fazla gelmiyor keza ama bazen geldiği zaman da denk geliyoruz. Özellikle şu Iveco'lar çok geliyor buraya. Onlar da hangisi firmaydı? Onlar da bizi takip ediyor sağ olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu anlamda Luca'ya teşekkür ediyorum. Thank you.
Teşekkür ederim.
Kendisi Gürcistan'a gidecek. Bu videomu beğendiyseniz, bu arada Kenan abiye de selamlar olsun, İtalya'ya selamlar olsun. Bu videomu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız siz gerekeni yapmasını biliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Papa gon' twist that up. Papa gon' pop that up. Papa gon' give that up. You know I got that, got that up. Papa gon' twist that up. Papa gon' pop that up. Papa gon' give that up. You know I got that, got that up. Papa gon' pop that. Papa gon' pop that up.
Papa gon' twist that. Papa gon' twist that up. Papa gon' pop that up. Papa gon' give that up. You know I got that, got that up. Papa gon' twist that up. Papa gon' pop that up. Papa gon' give that up. You know I got that, got that up. Papa gon' pop that. Papa gon' pop that up.